Gel
Gel sabah şekerlerim gelin. Gelin buradayım, burada burada burada. Yanlış kişiye yürüyorsunuz oğlum. Gelin bakalım. Evet hadi gelin. Gelin benim koyunlarım, kuzularım. Ay gelin. Pisiler. Evet gelin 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 gelin. Hadi gelin bahçeye. Gelin bahçeye, gelin bahçeye, gelin bahçeye. Hadi gelin bakalım. Daha nefes, daha nefes almadan önümü kesenler. Gel pisi. Pisi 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 pisi. Hani diğeri nerede? Pisi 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 pisi. Hani diğer o... Uy, ayağına bastım, özür dilerim. Ayağına bastım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim ama ayağımın altına giriyorsun. Pisi gel, pisi gel, pisi gel. Pisi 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 pisi. Tamam diğer pisi çağırayım. Bekle bir saniye. Ayağına bastım. Çok özür dilerim ya. İçim yandı. Pisi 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 pisi. Pisi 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 pisi. Gelmedi o diğeri. Tamam gelin size açayım gelin. Pisiler. Gelin. Pisi. Tamam hadi gelin. Tamam gelin. Gelin çocuklarım gelin açayım size ben. Aferin hadi durun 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 ben açayım da durun. Ayağına bastım şu sarının ya. Vallahi içim yandı ya. Kurban olurum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim senden. Tamam çok özür dilerim senden. Şunun ayağına bastım ya. Bunun. Dur dur açayım dur baba açsın sana versin dur. O diğer yavru nerede ya? Diğer yavruyu bulamadık ya. Bak bak koca bir tane aldı bak. Bak. Tamam hadi gelin. Dur ben kapatayım videoyu, bunları bir doyurayım ya bak. Bekliyorlar artık.